Ben iş güvenliği uzmanı Elif Yurtsever. Uluslararası Mavi Hilal İnsani Yardım ve Kalkınma Vakfı'na iş güvenliği hizmeti vermekteyim. Bugünkü konumuz ergonomi. Yunanca'da kullanılan ergon, iş, çalışma, nomos, yasa anlamına gelir. Bu sözcüklerin birleştirilmesiyle de ergonomi sözcüğü elde edilmiştir. Ergonominin amacı kaza ve yaralanmaları önlemek, yorgunluğu ve insan vücudunun aşırı kullanımını, işe devamsızlığı, zaman kaybını, kaza ve rahatsızlıklara bağlı tazminatları en alt düzeye indirmek, verimliliği, kaliteyi, güvenliği, konforu ve üretkenliği en üst düzeye çıkarmaktır. Ergonomi, insanın özellikleri ve kapasitesine uygun bir iş yeri düzenlemeleri gerçekleştirmek olan uygulamalara yönelik bir bilim dalıdır. Ergonomi, çalışanın doğal sınırlarını da dikkate alarak onun yeteneklerinden en iyi şekilde faydalanma yöntemini bulmaktır. Ergonomi bir kişisel çalışma birimidir. Masa ve bilgisayar başında uzun süre çalışanlarda gün sonunda boyun, omuz, el bileği ve sırt bölgesinde ağrı, hareket kısıtlılığı ve uyuşma gibi yakınmalar sıktır. İş başarısını ve yaşam kalitesini de düşüren bu durum bazı temel ergonomik önlemler ile önlenebilir. Bu önlemler nelerdir? Çalışma alanının iyi düzenlenmiş olması, masa ve sandalyelerin kişiye özel ayarlanması, monitör, klavye ve farenin kişiye uygun olarak düzenlenmesi ile engellenebilir. Ofis düzeninde yapılan hatalardan biri yeterli havalandırmanın sağlanmamasıdır. Ofis ortamındaki havanın kuruması nedeniyle oluşan çok kuru hava, akciğer rahatsızlıkları, bronşit, soğuk algınlığı ve nezlenin artması, göz ve deri hastalıkları, göz kuruluğu, deri döküntüleri, alerjik duyarlılığın artmasına neden olur. Yeterli havalandırma şartlarının sağlanması bu rahatsızlıkların önüne geçer. Çalışma alanının önünde ışık kaynağı olması, pencere, lamba, yansıtıcı ve benzeri. Ekran kullanımına uygun olsa bile çalışma alanı yanlış aydınlatıldığı için kamaşmaya, göz rahatsızlıklarına ve baş ağrısına neden olur. Ekran kalitesinin düşük olması, bozuk renkler, titreme ve yansıma, gözlerde oluşan aşırı yüklenme, var olan göz rahatsızlıklarının miyop, astigmat gibi derecesinin artmasına, konsantrasyonda güçlük yaşanmasına neden olur. Monitörün kişiye uygun düzenlenmesiyle ışığın karşıdan yani bilgisayarın üzerinden gelmemesi sağlanmalıdır. Monitörün tepe noktası göz seviyesinden daha aşağıda olmalıdır. yirmi dakika aralarla gözleri ekrandan ayırıp uzakta bir noktaya odaklanmalı, on on beş saniye gözler kapatılıp dinlendirilmelidir.
Sık sık göz kırpma işlemi yapılmalıdır. Monitörün temiz tutulmasına özen gösterilmelidir. Monitörün kişiye uygun düzenlenmesi sağlanmalı, ekranda çok küçük karakterler kullanılmamalıdır. Ekran kontrastı gözü yormayacak şekilde ayarlanmalıdır. Doğru bir el fare yerleşimi için klavye ve fare aynı yükseklikte olmalıdır. Fare klavyenin yanında olmalı, bilek düz bir çizgide tutulmalıdır. Bel ağrısı genellikle tek ani bir hareketten ziyade tekrarlamalı, zorlamalı ve belin yanlış kullanımına bağlı hareketlerin birikimi etkisiyle oluşur. Bel ağrısı korunma ile çok büyük ölçüde engellenebilir. Ağrılı atakların çok büyük çoğunluğu iyileşir. Ağrı yerleştikçe tedavi zorlaşır. Bel fıtığının oluşumunda etkili olan hareketler dizleri bükmeden öne eğilme, ağırlık kaldırma ve ani dönmedir. Uzun süre oturmanız gerektiğinde ayağınızın altına tabure yerleştirmeniz omurganızın zorlanmasını engelleyecektir. Herhangi bir ağırlığı taşırken vücudunuza yakın tutmanız bel bölgesinde binen yükü azaltacaktır. Yerden bir ağırlık kaldırmanız gerektiğinde beliniz yerine kalça ve dizlerinden eğilmeniz daha sağlıklıdır. Bel ağrısı yaşıyorsanız yastık kullanmadan sırt üstü pozisyonda ya da çok yüksek yastıkta uyumamanız, mutlaka dizlerinizin altına yeterli yükseklikte yastık koymanız tavsiye edilmektedir. Bahsetmiş olduğum çalışma ortamında ergonomik koşulların sağlanması durumunda yaşam kalitesi ve iş verimi de artar.